Oyun videomuz geldi arkadaşlar. Şimdi oynamaya başlıyoruz sizinle beraber.
I'll wing it. Literally.
İlk olarak yanındaki kutuyu almak istiyorum. Şimdi şu adama ilk önce bir pusu kuralım arkadaşlar.
Giving angelic angst.
Ay anam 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 ay. Tamam biz de.
That was so epic.
Hihi. Şöyle bir emoji attım. Şimdi bakıyoruz etraf kontrol edelim biri var mı diye. Şu kutuyu alalım ilk önce. Şuna şöyle güzel bir pusu kurak. Heh.
Angel tears.
Geber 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 geber. Oh canıma bir değsin. Şöyle kutuyu alalım. Evet şu kutuyu da yedik. Bunu aldık. Şöyle bakalım. Kimler var kimler yok. Şunu yiyelim, kolay bu. Hı. O hesaplaşma. Bakalım kimler var kimler yok.
Giving celestial vibes.
La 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 la. Neredesiniz? Kim kaldı acaba? Gel gel gel. Arkadaşlar kimse yok valla. Çok sinirim bozuldu. Bakalım. Nerede ya bu? Of, nerede şu?
Winning's my divine calling, clearly.
Ha bulduk. Ha çatır çatır anam.
Here's a miracle here.
Ya gel. Yanımızda oturalım. Şimdi şöyle güzelce bir uzatalım. Zıplayalım. Yiyelim yiyelim. Kazandık.